Ben Mondrian. 1872 yılında Hollanda' da doğdum. Annem ve babam bana Piet ismini verdiler. Peki senin ismin ne? Çocukken babamla birlikte resim yapmayı çok severdim. Genellikle doğa resimleri yapardım. Köyler, ağaçlar, kanallar, patikalar. Artık bir resim yarışmasına katılmanın zamanı gelmişti. Kendime güveniyordum. Bir yarışmaya katıldım. Sence ne oldu? Yarışma jürisi yeteneğimi yetersiz buldu ve kaybettim. Hayal kırıklığına uğramıştım. Üzgün hissediyordum. Sen hayal kırıklığına uğradığında nasıl hissedersin? Her zaman yaptığımdan farklı resimler yapmaya karar verdim. Gün batımları, yaz geceleri, deniz manzaraları, değirmenler, hepsini yapacaktım. Resimlerimde kırmızı, sarı, mavi, siyah, beyaz ve gri renklerini kullanıyordum. Sen resimlerinde hangi renkleri kullanıyorsun? Ayrıca kare ve dikdörtgenleri iç içe geçirip onları çizgilerle birbirinden ayırıyordum. Peki sen de denemek ister misin? Yeni bir akım yaratmıştım. Herkes benden, yani Mondrian isminden bahsediyordu. Dünyadan ayrıldığımda 72 yaşındaydım. Sizler için çeşitli eserler bıraktım.